Bugün dünya tarihinde eşine az rastlanan ve tarihimize altın harflerle yazılan Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünü kutlamakta ve vatanımız için canlarını feda etmekten bir an bile imtina göstermeyen aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi anmanın onurunu ve gururunu yaşamaktayız. Bildiğiniz gibi Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale Boğazı'nı geçip yurdumuzu işgal etmek isteyen düşman kuvvetleri kısa bir süre içerisinde amaçlarına ulaşacaklarını düşünüyorlardı. Ancak karşılaştıkları iman dolu gözlerin destansı mücadelesi bu amacın hiçbir zaman gerçekleşmeyeceğini ve gerçekleşemeyeceğini açık bir şekilde ortaya koymuştu. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer.